Leylim ley. Yedi yıldır uğramadım yurduma, leylim ley. Dert ortağı aramadım derdime, leylim ley. Geleceksen bir gün düşüp ardıma, leylim ley. Kulağa değil yüreğine sor beni, leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley.
Oğlum buradan bizi şoför abi bizi çekeceksin, öyle var mı?
Mustafa abi bir konuşma yapman lazım senin ya.
Beceremez, beceremez onu. Konuşmayı yaptılar zaten. Başkan yaptı. Yaptı mı?
Arkayı çek hadi, arkayı çek.
Çekiyorum, sen merak etme.
Bak oğlum. Adem
Arabayla gel.
Bomba nereye gidiyor?
YouTube'a atalım, YouTube'a.
Biraz bunu YouTube'a atalım, YouTube'da seyretsin. Geriye var da çek ya.
Konuş Muhammed abi, konuş.
Çok mutluyuz, teşekkür ederim. Mahmut abi. Kalk ayağa. Kameraya mı çekiyor? Hesapları da çek ya. <laughs> Hesap mı hesap?
Hangisi hesap? Net hesap hangisi?
Onu hesaplıyorum işte, net hesap hesaplıyorum.
Döktün lan.
Al sana kesin hesap. 660 ya, tamam mı? 722. Yok be. Evet. Aramızdaki fark 62 oy.
Hadi Musa. Mustafa seni çağırıyor.